Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birinci RC araba videosunu çekmiştik. Şimdi ikinci RC arabasını çekiyoruz. Elini çek kameradan Selen. Selen. Tamam. Hadi başlayalım. Arabayı çek. Bu arkadaşlar tam Ana. Ana. Arkadaşlar bir kere ön kaldırayım mı? Tamam. Çekil. Anam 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 anam. Arabanın direksiyonunu döndüremedim. Anam anam. Arkadaşlar diğer videoda dediklerim gibi araba çok hızlı giden bir araba. 45 km hızla gidiyor. Arkadaşlar şimdi arabayı buradan çıkalım. Bakın arkadaşlar şimdi arabayı çıkalım. Arkadaşlar ön kaldırmayı deneyeceğim. Gördünüz mü arkadaşlar, araba ön bile kaldırıyor. Uy. Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an arabayı kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Az önce az daha araba gidiyordu. Evet arkadaşlar, şu an Hamza arabayı sürüyor.
Arkadaşlar buradan biraz bir kere arkadaşlar şöyle yapacağım bak. Lan suya gitme. Anam. Anam ayağımı. Anam.
Allahu Ekber.
Araba parası.
Hamza altımdan geçirsen altımdan.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz bir kere daha çekmiştik bu videoyu.
İzlediyseniz tabii ki.
Evet, izlediyseniz Hamza Çakır'ın hesabına girerseniz görebilirsiniz bu videoyu. Dün çektiğimiz videoyu. Evet arkadaşlar.
Selen zaten benim kanalıma girmeseler bu videoyu nasıl görecekler?
Ben de kanalına girsinler diyorum işte. Arkadaşlar araba.
Bir şey yok. Araba uçtu arkadaşlar. Bir şey var mı? Yok herhalde. Evet, yok. Uçurmaya gidiyor.
Arkadaşlar çok güzel bir hareket yaptım az önce var ya. Evet arkadaşlar, Hamza Çakır'ı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın sakın.
Arkadaşlar bu arada kameraman kim dersiniz? Selam kuzenim benim.
Allah.
Lan girme. Bana ne?
<laughs> Tövbe bismillah. Ay düşüyor.
En azından çok girmedi.
Az daha düşüyordum arkadaşlar. O yüzden ekran sallandı. Arkadaşlar araba şu an şuradaki turuncu şey, bakın bakın hatta hareket ediyor. Bakın şuradaki. Buradaki turuncu şey arkadaşlar. Bakın şu an geliyor. Evet arkadaşlar geliyor. Çok hızlı geliyor. Tövbe.
Arkadaşlar Selen'e de yakında belki YouTube kanalı açarım.
Evet arkadaşlar ne olursunuz. Dua edin bana YouTube kanalım olsun. Tövbe bismillah. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar eğer babam
Oy! Selen gördün mü?
gördüm.
Orayı çekmeliydin bak.
Arkadaşlar zaten gördü. Ah!
Çektim orayı bak, böyle geldi, uçtu, böyle gitti, böyle döndü.
Sanırım.
İnşallah orayı çek. Görmüştür arkadaşlar.
İnşallah.
Sen gördün mü?
Hı hı. Ben zaten araba neredeyse orayı çekiyorum.
İnşallah orayı görmüştür arkadaşlar. Lan girmesi ya.
Arkadaşlar yarın babam geliyor. Bana eğer telefon alırsa YouTube kanalı açacağım. Ya da bugün de açabilirim YouTube kanalımı, bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen YouTube kanalı açarsa benim şeyimi beğenin lütfen.
Selen Çakır olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Uy.
Arkadaşlar araba burada.
Ya. Sen oradan bir ayağını çek.
Arkadaşlar bahçede niye süpürge falan var diyorsanız dün çünkü burayı temizledik.
Kedi şey olmuş. Ne kaçmış ya? Tamam yaptık. Uy. Bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar araba o kadar sağlam ki bir şey olmuyor arabaya. Bir daha şu ağzımızı açmayalım da. O arkadaşlar kediyi çekmeyi bırakıyor. Kediyi çek, kediyi, kediyi.
Çekiyorum zaten.
Kediyi görüyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar bakın. Sen geç bakın kedicik.
Arkadaşlar kediyi görüyor musunuz? Nasıl bakıyor?
Bakın arkadaşlar kedi buradaki. Abi kedi nerede?
Orada orada.
Ha nerede? Ha nerede ben bilmiyorum ha.
Arkadaşlar kedi
Bakın arkadaşlar kedicik burada. Miyav. Ay ay.
Oy!
Arkadaşlar kedi çok şirin değil mi? Şunun tatlılığına bakın kediciği. Arkadaşlar kedi sevdiyseniz abone olun. Arkadaşlar kedi sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Araba nerede? Burada. Hamza araba hapse girdi. <laughs> Arkadaşlar bu sıcağa ne derseniz sıcak kırılmış yağmurundan. Biliyorsunuz ki dün İstanbul'da yaşayanlar biliyor ki dün çok büyük, bugün ya da dün, bugün arkadaşlar dün akşam çok kötü bir deprem olmuş.
2 gün önce.
2 gün önce değil.
Bugün. Bugün arkadaşlar gece 4'te çok büyük bir deprem oldu.
Bazı evler kırılmış arkadaşlar. Haberlerde duyduk. Çok güzel ıslattın, aferin.
Suya girdi. Ya sana kim ne suya giriyor? Ben etrafındaki suları al. Şöyle koyayım mı? Neyse tamam devam edelim.
Ama çekil arkadaşlar göremiyor.
Aa, arkadaşlar nasıl araba?
Anam!
Kediyi sevmek istiyorum. Ama elimde kamera var şu an. O yüzden sevemiyorum. Abla!
Araba tek arka kaldı.
Kediciye bakın arkadaşlar, çok şirin. Arkadaşlar eğer kedi şirinse abone olun. Huhu. Arkadaşlar bu arada gördünüz mü? Kedi yeşil gör. Ayağımı kopardım. Arkadaşlar ayağım koptu.
Kedi nasıl bakıyor arkadaşlar?
Arkadaşlar şu kedinin şirinliğine bakın. Ay, arkadaşlar miyavlıyor. Arkadaşlar çok şirin. Arkadaşlar ben dün akşam bir tane kedi sahiplendim ama evimizde değil.
Arkadaşlar hepinize bay bay. Bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay. Kapatıyorum.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.